Sevgili hemşerilerim, ilk adım olarak yol arkadaşlarımla beraber biz birbirimize bir söz verdik. Manifesto haline getirdik. Hepimizin birbirine verdiği söz, biz Alanya'yı düzgün, dürüst, namuslu bir şekilde yöneteceğiz. Hiçbirimiz hileye, hurdaya karışmayacağız dedik. Birbirimize söz verdik. Söz verdiğimizin ötesine geçtik. Hepsinin altına imza attık arkadaşlar. Bu sözümüzü belediye başkanı olduğumda da yarından öbürsü günden itibaren de meydanlarda göreceksiniz. Ananıza söyleyin, babanıza söyleyin, karınıza söyleyin, çocuğunuza söyleyin. Bu adam ve ekibi söz verdi deyin. Neden imzaladık biliyor musunuz? Söz uçar, yazı kalır. Unutmayın diye buna yazdık. Unutmayın diye imza attık arkadaşlar.